Biz Kürt'üz, adresi ver, seni vurmaya geliyoruz.
Ne?
Adresi ver, sizi vurmaya geliyoruz, biz Kürt'üz.
Benim yanıma mı geliyorsun?
Erkek'e kapatma lan.
Ne anlamadım.
Seni vurmaya geliyoruz. Adresi ver.
Yanıma mı geliyorsun?
Evet.
Niye geliyorsun?
Seni vurmaya geliyoruz.
Niye? Beni mi döveceksin?
Seni dövüyorum tabii.
Ha, beni mi döveceksin?
Erkekten telefonu kapatma lan. Erkeğin adresi mi lan?
Ne anlamadım.
Adresi mi lan adresi?
Adresi vereyim.
Evet.
Lan bir yürü git Allah'ını seversen ya. Taşak mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Sen mi lan erkek sen mi?
Ney?
Seni ben sikeyim.
Tamam sik.
Tamam sikmeye gelemezsin seni.
He?
Ben seni kötüyü sikeyim.
Tamam sik.
Tamam ben geliyorum adresi ver.
Tamam ben geleceğim. Senin adresin ne?
Bahçeli.
Ne?
Bahçeli.
Bahçeli evler.
Seni ben sikeyim Bahçeli.
Tamam sik. Bey, adresi ver de geleyim sen sik beni hadi.
Bahçeli, Bahçeli.
Bahçeli evlerin neresi oğlum? Bahçeli evlerde bir sürü yer var.
Lan beni doğru konuş lan.
Lan ne diyorsun oğlum? Bak adresini doğru düzgün ver ki geleyim ben de yanına.
Sen ananı var ya. Götür.
Ana bacı karıştırma benim asabımı bozma şimdi burada.
Amını sikeyim.
Ana bacı karıştırma.
Ben seni sikeyim.
He öyle yap. Tamam.
Sus lan piç.
Lan oğlum git git taşak geçiyorsunuz benimle. Kimsen artık ismini söyle benim
Hadi bak oraya gelirsen.
Tamam oraya gelir, tamam buraya gelirsen sikersin anladın mı? Sen kimsin onu söyle bana.
Ben seni sikeyim değil mi?
Tamam anladım. Tövbe estağfurullah. Ulan sinirimden arkadaş öyle bir şey yok ya.
Alo. Alo.
Oğlum kimsin bak hani doğru düzgün ismini ver anladım dalga geçiyorsun da kimsin söyle.
Ben duyuyor musun?
Ya duyuyorum ben seni söyle.
Sen amına koyuyorum.
Tamam koy.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Seni vurmaya geliyoruz.
Tamam gel.
Adresi söyle.
Sefaköy'deyim gel.
Tamam geliyor adresi ver.
Tamam Sefaköy merkezdeyim tam Şalvarlet'in önündeyim gel.
Biz Kürt'üz.
Tamam görüşürüz oraya gel de hadi.
Ne?
Lan oğlum bak dalga geçiyorsunuz kimsin söyleyin bana bak.
Biz Kürt'üz adresi ver. Seni vurmaya geliyoruz.
Ne?
Adresi ver. Sizi vurmaya geliyoruz. Biz Kürt'üz.